Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny bir nokta sıfır en eski sürümünü bitiriyoruz. Evet. Başlıyor, başladık. E, speedrun yapmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadarıyla çok hızlı bitiremem çünkü böyle az oda olmasına rağmen yani o kadar gizli yerlere saklıyorlar ki ama neredeyse hepsi ezberimde. Aa, bakacağız. Şuradan safe key yani safe key çıkarsa çok güzel olur. Allah razı olsun. Şu an sivri var orada, sivrisinek. Ama çok gıcık oldum ya. Padlock. Granny baba gidiyor. Git git git, senin orada daha çok işin var. Granny. Öldüm. Ay. Kalbim, beynim, beynim de karnıma karıştı. Of, of. Kapı kilitli. Hayat çok zor. Bir ihtimal daha var, safe key çıkabilir. Ses çıkartalım şöyle. Saklanalım şuraya. Abi Allah'tan odada gıcırtama ses çıkmıyor. Yoksa Granny bize... Hmm. Bakın şu... Aa, gelmiş gidiyor bile. Ne oluyor? Ya sen nasıl bir insansın ya? Ay kapıyı açıp kaçılır mı ya? At şunu şuraya tekrardan. Gel abi, adam akıllı gel. Adam akıllı gel. Abi senin kapana da sana da ya. Düşündüğüm kadar hızlı değilmiş Granny ama hızlıymış. Ananı satayım. Ananı satayım, geliyor. Ay yanlışlıkla küfrettim. Arkadaşlar pardon. Küfrettim yanlışlıkla. Abi oraya kapan koyulur mu ya? Şimdi ben ne yapacağım söyle bana biraderim ya. Geldi akıl var. Hangi tarafta şey, bu tarafta mı? Geçilir. Atlama, atlama.
Atlama. Dümdük, dümdük. Abi sinirlerim bozuluyor ya. Çık çık çık. Anasını senin gibi padlock'un ya. Padlock ne? Ay illa kıstıracağım bize o kapan değil mi? Ben kısarım kendimi, sen hiç yorma kendini. Devir şunu. Kapan gitti şimdi oradan. Çok güzel. Reis. Aa bak işte ya. Çok sinir oluyorum ya. Yapma ya. Her buradan gezdiğimde abi bir şey çıkmıyor ya. Of. Abi seninle uğraşmaktan yani seksen yıl. Boyum niye kısa abi benim? Sorma sahip. Boy ne abi? Buralara baktık değil mi? Allah. Bir de bizim oda var. Granny'ciğim. Granny'ciğim. Sen bir git ya. Abi çok korkuyorum ben bu kadından ya. Of, deli manyak. Ay şimdi kapıyı açacağım. Nereye kaçacağım onu söyle bana ya. Abi ödüm. Ödüm şu an ne oldu biliyor musunuz? Ödüm. Ödüm patlıyor şu anda. Ay. Abi ben nereden bileyim onun oradan çıkacağını ya. Of. Bak kesin bitiremeyeceğiz. Arkadaşlar eğer bu turu bitiremezsem lütfen bana bir şans daha verin. Kesin bitireceğim. Bekle. Hammer. Hammer'ın nerede olduğunu biraz az çok tahmin edebiliyorum. Ya alt kat mutfakta ya da ne dedim reis? Bilerek takıldım o şeye. Kapı kilitli ya. Oradan niye geliyorsun ya? Neyse git sen git. Sıkıntı yok, git. Ama Master Key'i keşke o kapının önüne atsaydık, oyalardık.
Tamam sen git. Sen gittin mi? Gitti ya bu. Onu böyle bir devireceğiz abicim. Gelsin buradan artık. Abi ilk sürümü neymiş böyle ya? Aa, oradan niye geliyorsun? Oradan niye gidiyorsun ya? Kadın benim sinirlerimle oynuyor. Hem kapıyı açıyor. Benim sinirlerimi atlatma. Abi elimde çekiç var. Şimdi ne kaldı? Ne kaldı ki abi? Hiçbir şey kalmadı. Safeke'yi tuvalette bulabilirdik. Ay, lütfen karşıma çıkma. Olur mu? Git git işte ne güzel, sen benim odama git de. Burada gıcırdama ses çıkacak, yemezler. Bilerek oraya gitmem. Kodlama hatası var. Of, yedi dakika. Neredeyse sekiz olacak. Ya Granny teyze git. Hadi in aşağı. Bak in ne güzel. İn işte böyle ne güzel ya. Allah Allah. Sinirlerimi hoplatma beni. Mutfağa in. Bana her gün bayram. Ya abicim sen nereden görüyorsun beni ya? Yürürken kaplumbağa annem gibi bizi gördüğünde flash'a dönüşüyor. Hadi ama. Aynı yerlerde dolaşıp dolaşıp duruyor bu kadın. Sen benim sinirlerimi hoplatacaksın. Gel hadi. Hop hop hop. Yemezler Granny. Gel. Peşimden geliyor mu? Geliyor. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel ilerliyor. Burak. Burak kapana bastı. Olamaz abim. İn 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 in.
Burak kapana bastı, şimdi ilerliyor. İndir indir indir. Çok güzel. Çok güzel. Abi şimdi ne kaldı? Ya, Pliers kaldı. Pliers'ı nereden bulabiliriz? Bekle, Pliers. Bekle, Hammer'ı bulduk. Padlock bulduk. Master'ı bulduk. Son Pliers kaldı, evet. Eğer aniden padlock'ta çıkarsa padlock'ta var. Ya burada çıkar ya da üst katta falan çıkar yani. Çıkmış mı bile? Çıkmamış. Aa, Pliers. Pliers. Nerede olabilir? Ya bir düşünelim abi. Tabii ya. Gör beni. Geliyor. Geliyor. Çok pis geliyor. Ay, o kapanı görmedim ilk baş. Al şunu Safakey. Ne çıkabilir Safakey'den? Gör beni lo. Heh. Gel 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 gel. İzle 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 izle. Hoppala. Fake. Fuck yeah. Sen gül toprağından gül. Hadi gülüm yandan yandan yandan. Biz korkmayız ondan. Dan. Hadi birader. Oho. Ana, Pliers kayboldu. Başımıza da geliyor, geliyor, geliyor. Tıkı tıkı dın dın dın, tıkı tıkı dın, tıkı tıkı dı dı, tıkı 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 tıkı. Gel ya, nereye gidiyorsun ha? Tamam, bir de oradan Master Key'i almak. Ay, iki tane kapan yani yerleştirdik mi bu yani? Hain neye girer be güzel kardeşim. Güzel kardeşim. Şimdi senin işimiz yok artık. Sen at abicim oraya. Çok güzel.
Deli edecek beni ha. Ama abicim vallahi görmedim ya. Fişek gibi geliyorsun yani ya. Day four. İnşallah videoda sesim geliyordur. Gelmiyorsa emeklerim boşa gidiyor vallahi ya. Çünkü bazı videolarımda sesim gelmiyor, silmek zorunda kalıyorum. On mesela ben Angry Neighbor çakması bir video da çektim. O mesela sesim gelmemiş, sildim. Neyse arkadaşlar, kaçtık. Bugünlük benden bu kadar. Hepinize görüşürüz. Finali de görün, the end. Yani görüşürüz.